Şöyle alalım hem yolda kapatırsınız.
Neden bu kadar şıksın? Bu sefer ben soruyorum.
Aa, sizin doğum gününüz olmuş. Tabii ki de şık geleceğiz.
Ya çok mersi.
Özelsiniz bizler için biliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni yılınız, yeni yaşınız uğur getirsin sizlere diyelim. Neler hissediyorsunuz? Bugün de çok fazla e, dostunuzu yalnız bırakmayacak sizi. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Eee, bayağı uzun zamandır görüşemediğim arkadaşlarım var.
Hı hı.
Hepimizin setleri e, yoğundu. O yüzden bir denk gelemedik bir türlü.
Hı hı.
Bugüne kısmet oldu. Öyle küçük ufak bir yemek yiyeceğiz aslında.
Ne hediyeler var yakın dostlarınızdan?
Çok büyük bir şey yok. Daha görmedim ama hediye onlar zaten vakit yani vakitleri bir kere hediye.
Açıldı mı hiç hediye paketleri?
Çünkü hepimiz çok yoğun çalışıyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Yoğunluktan öyle.
Proje
Kaç kişilik bir grup efendim? Doğum günü listesi arkadaşlarınızı çağırırken zorlanıyor musunuz doğum gününüzde? Çünkü davet edemedikleriniz darılıp kırılıyor mu?
Öyle deme şimdi çok var. Çünkü küçük bir grubuz bugün. Eee, çok büyük bir şey yapmak istemedim çünkü Ramazan biliyorsunuz iftardan sonra. Sizin de bu arada Ramazanınız kutlu olsun.
Hı hı. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Eee, şey oluyor yani eee, zor oluyor hepimiz aynı anda bir arada olmak. Çok kalabalık olunca da anksiyete falan da geliyor bana.
Hı hı.
O yüzden böyle küçük aile arasında diyebiliriz aslında çok yakın arkadaşlarımla olacağız.
Hı hı. Projeyi soralım. Devam eden bir projeniz var. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Evet güzel gidiyor. Reytinglerimiz de güzel. Bakalım eee, güzel olacak yeni sezona sonuna doğru.
Hı hı. Hı hı.
Konuşamadım şu an yağmur başladı.
Çok az.
Sezon sonuna doğru bayağı sürprizlerimiz var.
Hı hı. Yeni yıl, eee, yeni yeni yaşını size aşk getirecek mi yoksa para mı mutluluk mu neyi arzulayacaksınız pastayı üflerken?
Sence? Vallahi iş tamamen sadece güzel işler yapmak.
Hı hı.
Öncelikle sağlık tabii ki.
Hı hı.
En önemlisi o. Onun dışında çok önemli bir şey yok.
Hı hı.
Başka bir şey sorma.
Tamamdır o zaman. Var mı sorusu olan?
Efendim şeker pembesi ceketi de soralım da.
<laughs> Yine geldik. <laughs> Yine geldik. Bitti kostümler. Ee, ne çok mu şeker pembesi ya deme öyle.
Oh.
Disko
Biraz
Tatlı olmuş.
topu gibi hissediyorum kendimi zaten.
pudrayı da çalıyor ama güzel.
Kapatacağım her yerimi.
Çok tatlı olmuş. Bizler çok beğendik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Eee, var mı sorusu olan?
Çok mersi.
Yok sorun yok.
Bekliyorlar zaten. Buse beni parçalayacak.
Peki çok teşekkür ederiz.
Üşütmeyelim.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Sağ olun. Doğum gününüz kutlu olsun tekrar.
Bir fotoğraf rica edeceğim.